Dördüncü sınıf öğrencilerimizin birinci sınıf öğrencilerimize, hoş geldiniz çocuklarımıza, okullarımıza ve derslerimize yeniden heyecanla kavuştuğumuz bu yeni başlangıç. Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde Türkiye Cumhuriyeti Devleti her alanda olduğu gibi eğitim alanında da ki, alt geliştirmesi başta fiziki altyapının geliştirilmesi başta olmak üzere çok ciddi yatırımlar gerçekleştirmiştir. Projelerimizi gerçekleştirdiğimizde depremden önceki derslik sayımıza göre ikiye katlanmış olacağız. İkman derslik başında söylüyorum. Dolayısıyla şu an itibariyle zaten Kasım ayı itibariyle neredeyse yüzde seksen dersleri tekrar kazanmış olacağız. Öğrencilerimizin, sevgili yavrularımızın sadece derslerdeki başarısına odaklanmamız da doğru değil. Sayın Müdürümüzün ifade ettiği gibi belki süreçte önümüzdeki dönemde değerler eğitimi, manevi, milli değerlerinde yönelik projeler uygulanacak ama Belirler olarak öğrencilerimizi bu projelere katlanın da telaşını, derdini güçmeliyiz diye düşünüyorum. Deprem sonrası 8 okulumuzun inşaatını bitirerek eğitim öğretim açmış bulunmuştur. Yine bugün itibariyle 25 okulumuz daha devreye girmiş bulunmaktadır. Kasım ayı sonuna kadar Allah'ın izniyle 52 okulumuz devreye girecektir. Milli Eğitim Bakanlığımızca onaylanan 108 proje tamamlandığında kaybetmiş olduğumuz 855 dersliğin neredeyse iki katından fazlasının de fazlasına sahip olacağız.